Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video olan Age of İlcoin ile birlikte bir video çekiyoruz. VR Trailer 1 diye geçiyor. Şu an yeni public ortama çıkacak ve size ilk bilgilendirmeyi yapıyorum. Bu Age of İlcoin VR ne diyor soruyorsanız link açıklamayı bırakacağım. Tekrar şimdi izleyeceğiz ama ilk olarak söylemem gereken şey İlcoin Blockchain Project link the description Twitter hesaplarını takip etmek. Ben burada takip ettim. Unutmayın, siz de takip ederseniz çok sevinirim. Burada günlük olarak her şeyi açıklıyorlar. Haberiniz olsun. Age of İlcoin VR ne diye soruyorsunuz gençler, bakın. Bildiğimiz VR teknolojisini burada şöyle görebiliriz zaten. VR teknolojisini sizlere çok iyi bir şekilde sunan, gördüğünüz gibi bildiğiniz çok gerçekçi olmasa da yani bayağı böyle elinize silahları aldığınızda çok güzel bir gameplay oynayabileceksiniz. Yeni açılmış bir şey bu arada. Ben beğendim açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle sesini kısabiliriz bence. Bütün her şeyi açık bir ortamda 360 derece görebileceğiniz bir şekilde sergileniyor bu Age of İlcoin. Bu arada bu videoda bir tane key çekilişimiz var. Trade linkini aşağıya eklerseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi bayağı gerçekçi, stilin bayağı üstüne çıkmış. Hani ilk oyun ve gördüğünüz gibi görevleri tamamladığınızda, ilerlediğinizde son bölüme gelene kadar bayağı bir verdikten sonra bütün her şeyi aldıktan sonra son bölüme vardığınızda ilk oyun hediyesi veriyor diye biliyorum. Bakarsınız zaten VR olanlar için cidden çok güzel bir teknoloji. Age of İlcoin Retorted VR diye koymuşlar zaten. Dediğim gibi link açıklamada, buna bakabilirsiniz. The new İlcoin VR Gaming is coming. Yani çok yakında gelecek dediğim gibi. Bu videodan sonra bir tane daha video çekerim galiba. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Peace. Dediğim gibi link açıklamada, gelip burada da İlcoin Blockchain'in Twitter'ını followlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.